Her sabah alarm çalıyor, işe gidiyorsunuz ve kendinizi bitmek bilmeyen bir borç döngüsünün içinde buluyorsunuz. Peki bu döngünün anahtarı olan para aslında neyi temsil ediyor? Somut bir değer mi? Bir altın karşılığı mı? Yoksa sadece hepimizin inandığı bir hayal mi? Para nasıl yaratılıyor ve farkında olmadan hayatlarımızı nasıl kontrol ediyor? Bugün modern ekonominin en derin ve en karanlık sırrını, paranın gerçek doğasını birlikte deşifre ediyoruz. Modern para, cüzdanınızdaki o kağıt parçasından ya da banka hesabınızdaki rakamlardan çok daha fazlası. Aslında modern paranın kendisi borçtur. Evet, yanlış duymadınız. Peki bu devasa borç sistemi nasıl işliyor? Şöyle düşünün, bir bankaya gidip kredi başvurusunda bulunduğunuzda banka size kasasındaki mevcut parayı vermez. Bunun yerine bankacılık sisteminin kendisine verdiği yetkiyle klavyesindeki birkaç tuşa basarak adeta havadan yepyeni bir para yaratır ve bunu sizin hesabınıza borç olarak tanımlar. Bu, kısmi rezerv bankacılığı denilen sistemin temelidir. Yani piyasaya giren her yeni kredi aslında dolaşımdaki toplam para miktarını artırır. İşte en kritik nokta da burada başlıyor. Yaratılan bu paranın üzerine bir de faiz eklenir. Ancak sistem sadece ana parayı yaratır, faizini değil. Bu ne anlama geliyor? Sistemin içinde tüm borçları kapatmaya yetecek kadar para hiçbir zaman mevcut değildir. Bu durum sürekli olarak daha fazla borç alınmasını zorunlu kılar. Böylece ekonomi sürekli büyümek zorunda olan, sizi de sürekli borca bağımlı kılan dev bir faiz makinesine dönüşür, hayatınız hiç bitmeyecek bir borcu ödemek için harcanır. Peki, bu dahiyane kurgulanmış mekanizma bizleri birey olarak nasıl kontrol ediyor? Bunu üç temel mekanizma üzerinden inceleyebiliriz. Birincisi ve en önemlisi zaman ve stres. Borç sadece finansal bir yük değildir. Aynı zamanda üzerinizde muazzam bir psikolojik baskı oluşturur. Her ay ödenmesi gereken taksitler, kredi kartı ekstreleri, sürekli bir yetiştirme telaşı. Bu durum sizi sevmediğiniz bir işte yıllarca çalışmak zorunda bırakabilir. Hayallerinizi erteletir. Bu bitmeyen stres, yaratıcılığınızı ve özgür düşünme yeteneğinizi köreltir. Sizi risk almaktan alıkoyar ve sistemin itaatkar bir parçası haline getirir. Para, bu mekanizma aracılığıyla en değerli ve geri döndürülemez kaynağınız olan zamanınızı satın alır. Hayatınızı saat bazında sisteme satarsınız. İkinci kontrol mekanizması ise enflasyon. Hükümetler ve merkez bankaları ekonomiyi canlandırmak adı altında sürekli olarak daha fazla borç yarattıkça, yani piyasaya daha fazla para sürdükçe sistemdeki toplam para miktarı artar. Arz ve talep kanunu basittir. Bir şeyden çok fazla varsa değeri düşer. Bu durum paranın satın alma gücünün azalmasına, yani enflasyona yol açar.
Dün yüz liraya aldığınız bir sepet dolusu ürün, bugün yarısını bile dolduramaz hale gelir. Siz daha fazla kazanmak için çabalarken, elinizdeki paranın değeri sessizce eritilir. Bu, aslında halkın sırtına yüklenmiş, fark edilmesi zor, görünmez bir vergidir. Siz farkında bile olmadan her geçen gün daha da fakirleşirsiniz, birikimleriniz siz uyurken bile değer kaybeder. Üçüncü ve belki de en sinsi kontrol mekanizması algısal güçtür. Toplumun büyük bir kesimi parayı ulaşılması gereken nihai bir amaç olarak görür. Zenginlik, mutlulukla, başarıyla ve statüyle eşleştirilir. Medya, reklamlar, hatta sosyal çevremiz bile sürekli olarak bize daha fazlasına sahip olmamız gerektiğini pompalar. Bu yaygın algı, paranın kendisi hakkında soru sormanızı engeller. Para nedir? Neden bir değeri var? Bu sistem adil mi? Gibi temel soruları sormak yerine odağımızı sadece daha fazla nasıl kazanırım sorusuna kilitleriz. Bu algı yönetimi paranın aslında sadece bir araç olduğunu, bir amaç olmadığını unutturur. Oysa paranın gerçek sırrı budur. O, hedeflerinize ulaşmak için kullanabileceğiniz bir araçtır, hayatınızın amacı değil. Peki, bu devasa ve karmaşık sistemden tamamen kaçmak mümkün mü? Belki hayır. Ama oyunun kurallarını anladığınızda piyon olmaktan çıkıp kendi stratejinizi belirleyen bir oyuncu olabilirsiniz. Bilinçli bir yaşam sürmek ve finansal özgürlüğe giden yolu aralamak kesinlikle mümkündür. Her şey, borcun üzerinizdeki psikolojik gücünü anlamakla başlar. Borçlanma alışkanlıklarınızı gözden geçirin, gereksiz harcamaları kesin ve borcunuzu bir an önce azaltmaya odaklanın. Unutmayın, kazandığınız her kuruşun kontrolü sizde olmalı. Paranızı size dayatılan tüketim çılgınlığı için değil, en değerli varlıklarınız olan zamanınızı ve özgürlüğünüzü geri satın almak için bir araç olarak kullanın. Finansal okuryazarlığınızı artırın, yatırım yapmayı öğrenin ve paranın sizin için çalışmasını sağlayın. Unutmayın, parayı siz yönetmelisiniz, o sizi değil. Hayatınızın direksiyonuna geçme gücü sizin elinizde. Eğer siz de görünenin ötesine geçmek, sistemin şifrelerini çözmek ve kendi hayatınızın kontrolünü elinize almak istiyorsanız, hemen şimdi Deşifrelog kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.